Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Nasılsınız Sayın Başkanım?
Çok memnun olduk. Merhaba, merhaba.
Pardon, özür.
Günaydın efendim, merhaba. Merhaba. Merhabalar. Merhaba, nasılsınız?
Olması gereken şeyler yapılıyor. İzmir'de çok sayıda fay var malum.
Evet.
Bu fayların özellikleri çok önemli. Yani ne zaman nasıl davranacaklarını ancak çalışarak bilebiliriz.
Evet.
İzmir'de öyle değil.
Evet, evet.
Neyi nereden bize vuracağını, vurursa nasıl vuracağını, gücü nedir bilmiyoruz.
Ya bilmiyoruz.
Kazığımızı sağlam yere çakacağız.
Evet, doğru.
Yani
Hem deprem öncesi, hem deprem anı, hem de deprem sonrası ile ilgili bu dört başlıkta çalışmayı sürdürüyoruz. Ama hepsinde de epeyce bir yol aldık. Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederiz.